Arkadaşlar, Supermechs'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Artık biliyorsunuz Supermechs'i birazcık daha azalttık. Yani haftalık 1'e doğru düşürmeyi planlıyorum. Şu anda da öyle, çünkü eskisi kadar fazla rağbet görmüyor. Şimdi bazı bir toparlayalım. 3 milyon üzerine çıktık yine para olarak, hatta 3270 olduk. Bunları daha sonra toplayacağım zaten. Hiç yormadan biliyorsunuz yeni düzenimiz var. Arenaya bir dalalım bakalım arenada ne bizi bekliyor diye. 10. seviyeden ödülümüzü de almışız. Ne gelmiş? 20 bir şey gelmemiş. Buradan güzel. Savaş dedik. Bakalım. Tabii ki arıyor, bekliyoruz. Ha, çok hızlı buldu bu sefer. Üçü de ısı yapmış. Hadi bir girelim bakalım. İlk hamle sırası onda. Çok güzel. Bir de birle mükemmel bir şekilde gittik. Hemen hakkıyla kazandığımız maçın ödülünü de alalım. Bonus atlayalım. 11. seviyedeyiz. Tekrardan giriyorum. Bir de bir mükemmel başladık. Bakalım nasıl bir şey gelecek karşımıza. Bir tane ısı robotumuz var. Bir tane fizikselimiz var. İnşallah ısıyla başlar diyerekten girdik. Aa, enerjiyi soktu. Çok enteresan. Ha, ikinci robotla başladı. Keşke ben de ikinci robotumla başlasaydım. O yüzden ben direktman robot değiştirme hakkımı kullanıyorum. Hadi bakalım. Anlıyorum efendim. Pekala. Ben de drone'umu çıkardım ve robotumu değiştirdim. Kim kime vuracak göreceğiz. Aa, robot değiştirme hakkı bitti. Bunun olduğunu bilmiyordum bu arada. Pekala, hakkını verelim o zaman bunu. Birazcık gıcık oldum ben buna. Evet. Çok ters robota denk geldi. Niye böyle oldu gerçekten bilmiyorum. Robot değiştirme hakkımız da yok galiba. Ulan Kaiser. İyi, sıfırlayamadığı sürece vurmaya devam. Robot değişim yine yok tabii ki, hakkımızı bitirdik. Dibine gidelim. Tüh be, bu sefer sıfırladı. Soğutmadan devam yani, yapacak bir şey yok.
Bir kere daha sıfırlayaması yeterdi ama robot yine değişemiyoruz. Yani yapacak pek de bir hamlemiz olmadığı için soğutmaya gidiyorum. Güzel. Bakalım ikinci robotumuz ne kadar güçlenmiş. Hemen bir minik deneme yapalım. Güzel. Bunu alır mıyız hiçbir fikrim yok. Ama bir şansımı deneyeceğim tabii. Oynayacak mısın acaba? Evet, uzaklaşsaydı yukarıdaki vuruşlarımı kullanacaktım ama adam benim aksime aşırı düşünerek oynuyor. Bunun dibine gidelim. Acaba alır mıyız? Gerçekten merak ediyorum. Çok yavaş oynaması dışında pek problemimiz yok. Evet, alma işi birazcık yattı gibi duruyor. Soğutma yapalım, o da bize vursun. Hatta o bizi almadı, biz maçı terk ettik. Öyle de düşünebiliriz bu oyunu. Etti 1 win, 1 lose, 1-1 devam ediyoruz. Skor şu anda 1-1. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. Güzel bir fiziksel, bir enerji birdeyiz. Adam yapmak istediğim düzeni yapmış. Enerji ve fiziksele geldi. Çok güzel. Enerjiyle gelseydi sıkıntı olurdu. Diğerinde enerjisiz daha çok kullanabileceğimiz şeyimiz var. Bunda hiçbir şeyimiz yok. Oyuna başlarsa. Hadi bakalım. Ya gerçekten bunlar çok can sıkıcı oluyor ya. Resmen 20 saniyedir oynasın diye bekliyoruz. Harikulade. Şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Bu arada kalkanı da bayağı sağlammış ha. 133 falan vuruyoruz ya. Kalkan gerçekten bizi bitirdi şu anda. Harikulade. Şimdi bunun vuruş yeri burada. O yüzden ben bir tane soğumaya gitsem mi ki? Gittim. Güzel. Drone'u çıkartıp ilk vuruşla bunu alırız zaten. Drone'un vuruş mesafesi yoktu. Çünkü geri tepmesi var. Neyi kullanalım? Bu birazcık şans oluyor. Bu alıyor. Ha, alamadık. Pekala. Alsa güzel olurdu. Drone'u diğerine bıraksak çok harikulade bir vuruş olabilirdi. Alır mıyız? Deneyeceğiz.
Yani kalkanı yok denecek kadar az. Enerji olarak da çok bir derdimiz zaten yok. Kalkanı eksiye düştü. Bu vuruşta alamazsa bir şansım var bu arada ve aldı. Pekala. Bir win, 2 lose olarak devam etmekteyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok güzel hızlı buldu. Bir fizikseli, bir enerjisi, bir tane daha fizikseli var bu arada. Bu hesap bir yerden tanıdık geliyor gibi. Mufasa. Kambinino giydirmelerini kullandığı için bir çıtırdan tanıdık geldi. Keşke robot değiştirseydik. Neyse, enerji sıfırlanana kadar devam ederken galiba sıfırladı. Harikulade. Bir minik robot değişimi yaptım. Geldim, hemen drone'umuzu çıkartalım. O da yaptı, çok iyi. Benimle aynı robota sahip. Pekala. Şu bir, şu iki desek, şu vursa. Evet, bu ranklarda robot değiştirme işi bayağı bir arttı. Önceden kafamıza göre takılıyorduk. Bunu vurduk. Bunun yerine bakalım. Bunu çok uzaklaştırmamız gerekiyor ya da kendimize çekmemiz gerekiyor. Shotgun'la bize vurup uzağa gitmesi yani gerekiyor. Tamam, harikulade. Şimdi bir bunu vurduk. Bu kaç vuruyordu? Yani mecburen bunu vuracağız. Tamam. Enerjide yapacak çok fazla şeyimiz olmadığı için kuvvet ile muhtemel bu maç galiba lose olarak gözüküyor bize. Vuruşunu yapsın bakalım. Son vuruşunda 400 vurdu. Helal olsun. Yani canı çok az. Bana tek bir vuruş hakkı verirse ki vermiyor. Yanına gitmem mi hayırlı, uzakta durmam mı hayırlı bilmiyorum ki. Soğuma kullanacağız. Tek bir vuruş hakkına bakar. Verdiği anda alırız maçı. Ama pek de vermeye niyetli değil gibi duruyor. İki soğuma kullandık. Bunu da kaybedersek ki kaybettik. 3 lose 1 win olarak 12. ranka düşüp devam ediyoruz. Mükemmel bir mağlubiyet serisi yakaladık.
Bir enerji robotumuz var. Bir fiziksel robotumuz var. Bir de yani karışık. Ama karışık da geldi. Ne kadar enteresan oldu bu. Drone'umuzu çıkardık. Shotgun'ımızı koyduk. 383 lira. Ondan da bir 254 geldi. Kalkan 61'e düştü. Şimdi 181'e 324 vurdu. Kalkanımız 106. Bir frantik. İkinci frantik 4 sonra 206. 227 drone'dan geldi. 28 kalkanla 457 canı kaldı Tony'nin. Bizi harikulade bir vuruş yapıyor ve 51 vuruyor. 774 de cabası. Pekala. Seni buraya davet ediyorum. Shotgun'ımı koyuyorum. Keşke böyle bir şey yapmasaydım bu arada. Şu an çok pişman oldum. Uzakta kalması daha iyiydi. Keşke ben yanına gitseydim ama neyse. Şimdi enerji fiziksel karışık bir robotumuz var. Evet, drone da çıktı hatta. Harikuladeymiş. 528 çok güzel. 280 de oradan geldi. 25 kalkanı kaldı. 903 canıyla beraber bunu %99 alırız diye düşünüyorum. Şimdi yeni yükselttiğimiz güzel harikulade robotumuzda drone'umuzu çıkardık. 232 canı kaldı. Hemen GG. Hala savaşmasını takdir ettim ben şahsen. Görüşürüz, kendine cici bak. Ne oldu? 3'e 2 yaptık. Güzel. Tekrardan 11'e çıkmayı başardık. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan savaşa giriyorum. Bakalım nasıl robot gelecek. Bu arada önceden aşırı bekletiyordu. Artık bayağı bir hızlı geliyor. İki tane ısı robotumuz var. Isılarda çok bir problemimiz yok. Ya ısıları alırız gibime geliyor şahsen. Oynamasını bekliyoruz. Oynasın. Aa, çok güzel. Ne oldu? 3'te 3. Yani 3 win 3 lose olarak. Pekala. Bakalım nasıl bir şey. Bir ısı, bir fiziksel ve bir enerji. Enerji kullandı. Enerjiyle de girdi. Şimdi robot değiştirmek gerekiyor mu? Şu anlık gerekmiyor. Hemen bir başlayalım. Değiştirsek güzel olur ama sonra o da değiştiriyor. Sonra bir bug'a giriyoruz. Kısır döngü falan. Devam yani. Harikulade. Hemen robot değiştirdim. Bunu da drone'unu çıkartalım. O da robot değiştirecek muhtemelen. Tabii ki de. Bunun da uzaktan vuruşu var. Benim de uzaktan vuruşum var. Nasıl olacak bilmiyorum. Güzel. Yapacak bir şey yok.
Çifte kapatmayı yedik. Hatta bir sonraki elin kapatması da bile verdi yani. Helal olsun. Pekala, pekala, pekala. Yani vuruş hakkı gelirse alırız ama pek de vuruş hakkı gelecek gibi de duruyor değil şahsen. Harikulade. Yani bekliyoruz biraz yıldırma politikası. Muhtemelen bu maçı kaybettik zaten de. Robotunu değiştirdi. Diğer robot gelecek diye. Güzel bir hamle. Tebrikler. Şimdi bunun dipçi ağzına bir gitsek. Bize çekiciyle bir vursa. Birazcık yavaş oynuyor sanki. Zaten yendin. Niye bu kadar kasıyorsun onu anlamadım da. Güzel enerjiyi sıfırlayamadı. En azından bir kere daha olsa vurmuş olduk. Bu sefer sıfırladı, vuramadık. Bundan sonra da böyle devam eder deyip çıkıyorum. Ne oldu galiba 4 win 4 lose oldu. Çok enteresan. Böyle devam. Bakalım. Gerçekten hızlı buluyor ya bu arada. Bir fizikselimiz, iki tane de ısımız var. Enerji yok. Başlıyor. Bakalım. Çıkardı, vurdu. 64. Biz de çıkardık. Bir de pompalı koyduk. 204 oradan, 197 buradan derken bunu alırız diye ümit ediyorum. Ama birazcık yavaş oynuyor. Çok güzel. Kalkanım paramparça. 20 kalkanımız kaldı bu arada. Ben de kendimi ısıtayım. Sana biraz yardımcı olayım. Hadi bakalım. Ufak bir kayıt atlaması oldu. Problem yok. Sadece bir el geçti. Biz ona tekrardan vurduk, aldık. Çok güzel soğumamız gerekiyor. Zaten yani bu robot da ısınmış. Tek elde soğuruz zaten. Çok iyi aldık onu. Daha ikinci robotumuz var. Evet. Çifte kapatmamızı yedik. Bakalım bizi bir kez daha ısıtabilecek mi? Çifte olarak. Yok. Tamam. Vuruşum zaten yok. Kendime mi çeksem? İçsem daha iyi olur. En azından diğer robottaki o üstteki vuruşları kullanabiliriz. Tamam. Şimdi ısınmadan ilk hamlemiz. Şuraya geliyoruz. Bunu bir koyuyoruz. 746 çok güzel.
Şimdi ne yapacağını merak ediyorum. Yanımıza doğru gelmeyi seçti. Onu çıkardı. Çok güzel. Drone'umuzu çıkardık. Buradan vuracak bir vuruşumuz yok. Bunu kendimize çekelim madem yakınlaşmak istiyor. Tek kapatmayla çözeriz biz bu işi. Bir tane bundan. Tek bir hak daha verirse paramparça ettim onu. O hakkı vermedi maalesef. Ne uğraştık be bugün. Çok enteresan yani. Tamam, harikulade. 12'ye tekrardan düşmüş bulunuyoruz. Bir enerji, bir ısı, bir de daha yapım aşamasında olan minik bir robotu bulunuyor. Keşke ikinci robotla girseydim, enerjiyle gelecek. Evet, neyse. Kötü planlama. Şöyle bir attım, 407'sini vurdum, 243'te vurdum. Bakalım neler olacak şimdi burada. 178 vurdu, enerjimizi sıfırlayamadı, çok harikulade. Bir bunu koyduk, bir bunu koyduk. Drone'umuza enerji kalmadı. Enerjimiz sıfırlandığına göre hemen bir robot değişimi. Buradan vuracak bir şey yok. Bir konumuna bakalım. Bir tane geri gitseymiş çok harika olurmuş. Keşke dibine gitseydik. Tamam, bunu da sıfırlamaya çalıştık. Harikulade bir. Beyefendi, şöyle bir geri itelim. Ondan sonra da şu vuruşumuzda çok güzel oldu. Şimdi drone'umuz diğerine vuracak. O bize vurduktan sonra biz uzağa ışınlanıp binlik vuruşumuzu buna kullanacağız derken çok harikulade olaylar yaşayacağımızı düşünüyorum şu anda. Tamam. Şimdi bu bir, bu iki desek 960 artı 229'da 498'e kadar düşürdük. Güzel vuruş, 250, 177, 88 dedi. Bunu tekrardan yanımıza çekip bunu da koyduğumuz zaman, azıcık sesi kısayım bu arada, ne kadar etki ediyor şu an bilmiyorum. Bunu da almış olduk. Galiba almamız gereken tek bir maç kaldı. 11'e tekrardan çıktık. Evet, son bir maç kazanmamız gerekiyor.
Eskisi kadar yavaş bulmuyor diyor. Burayı kesmiyorum. İnşallah hemen bulur. Bayağı bekletti. Bir ısı, iki ısı, 3 enerjimiz var. Enerji kullanmadı, harikulade bir hamle yaptığını düşünüyorum. Enerjiyi kullansa bizim işimiz birazcık daha zor olabilirdi. 167'lik bir vuruş yaptı. Hemen biz de kendimizi ısıtıp kendisine bir destekçi olalım. Drone çıkardı, bir tane daha vurdu. Güzel. Hemen Aga'ya destekleyerek kendimizi ısıtmaya devam. 1000 canı kaldı. Bu vuruştan sonra muhtemelen beni bir kere kapatır diye düşünüyorum. Aynen. Hemen. Alanımız dışında kaldı. Pekala. Şöyle yapalım. Hem konumunu korumuş olalım. İkinci robotumuzla binlik vuruşumuzu kullanabilelim. Çok güzel. Çok harikulade. Muazzam muazzam. Şöyle bir. Tamam mı? Sen orada kal. Ben de bir soğuyayım. Drone da bir sana vursun. Muhtemelen beni alamaz diye düşünüyorum. 375 vurdu. Bunu beklemiyordum açıkçası. 400'ü de beklemiyordum. Tamam. Konumu çok güzel. Fakat binlik vuruşu burada kullanamam. Yakınlaşalım. Konumunu değiştirmesin. Pompalı da bize vursun. Ama yine olmadı işte. 17 kaldı. Evet, bu hiç hoş olmadı şu anda. Neyse, bir tane bunu vuralım. Bizim bir tane geri gitmemiz lazım. Geri nasıl gideceğiz acaba? Bir bunu kullanalım biz. Bir tane geri gitseydik kendimize çekerdik. Tamam, demek ki o vuruşu çok da kullanamayacağız gibi duruyor. Çekişle bize vuracak. Bir tane de yanımıza gelse tadından yenmez gerçekten. Kaçtı. Pekala. Bir bundan vurduk. Zaten bir tane de kapanmıştık. Bunu alır mıyız diye düşünüyorum ama. Çift soğutma işi hiç hoş olmadı. Çok güzel bir konuma geldin be. Kaçma. Ah be, öldürdü bu arada. Kaçmasaydı almıştık. Ya öldürmeseydi daha doğrusu. Evet, yine bir maça giriyoruz. Çok enteresan bir şekilde bu oyun bitmiyor. Bugün sınırsız oldu. 5 tane win alacağız ama birazcık niye böyle olduğunu ben de çözemedim. Robot verecek inşallah savaşmamız için. Bir fizikselimiz var. Bir enerji, bir de ısımız var. Güzel.
Enerjiyle geldi. Bu biraz kötü oldu. Tamam. Enerjimiz sıfırlanana kadar devam bakalım. Henüz sıfırlanmadı. İki tane daha vuruş yaptık. 500'e kadar düşürdük. Çok iyi. Bu sefer de bir tık enerji bırakırsa ki bırakmayacak. İçinden geçerdik. Harikulade. Enerji molamızı almışken hemen robotumuzu değiştirip buna bir 500'lük vuruş denedik, olmadı. İyi var. Robotunu değiştirmedi. Hemen drone'umuzu çıkardık. Mecbur yine. Ha, konumuna bakalım bir. İki tane geri gitmesi gerekiyor bu arkadaşın. O yüzden bizim bunun dibine gitmemiz lazım. Tamam. Enerjiyle ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Güzel, bakalım ne yapacak. Çok güzel, kendi geri itti. Harikulade oldu gerçekten. Doğru konumdayız. Hemen ışınlandık. Bir koyduk, 968 artı 204 olarak 1079'a kadar düşürdük. Mecbur geleceksin. Harikulade. Şimdi bak. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Kalan 199 canınla diğer robotu alabiliyorsan da helal hoş olsun, hiçbir şey demiyorum. Hala savaşıyor olması gerçekten takdir edilesi bir durum. Kendimize çekelim. Ha, savaşmadı. Ha, görev tamamlamışız. Ben bir anda çıktı zannettim. Harikulade. Bunun da ödülünü almış olduk. Yine 11'e çıktık ve 11'de kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.